Ya buna bir ayar lazım. Ona göre çekeceğim edeceğim. İnşallah dağ taşı çekmiyordur. Ay. Mudanya PTT şubesine gidiyoruz. Uludağ Üniversitesi sağ olsun bize HGS'den sapladığı için, arabada da HGS olmadığı için arabanın HGS'sini çıkarttıracağım. Vah. Vites bitti. Büyüyor ama küçülmüyor. Vites ayarı mükemmel. İki tane de bir tane de küçülüyor. O. İşte kondisyon eksikliği. Nefes nefese kaldım. Konuşamıyorum. Yola bak. Ya inanılmaz. Ah. Biraz daha yukarı kaldırayım mı? İyi mi? Telefon kamerasını aparata aşağı doğru gelecek şekilde bağlamışım. Camın üstünden geçtim bu arada az önce.
O yüzden biraz aşağıya daha yakın çekiyor. Bunu bir dahaki turda yukarı alacağım. Biraz yoruldum. Yeşil yetişebilir miyim? Şüpheli. Biraz basalım. Benim bildiğim kadarıyla uzun yanıyor. Yeni yandı sayılır. Geçtik. Güzel. Tak tak. Bundan da geçtik. Bu da iyi. Araba bizi ezecek. Gördüğünüz gibi. Trafikte bisiklet sürmek gayet kolay bir şey. Kesinlikle hayati riskiniz yok. Merhaba teyze. Teyze biraz dünyadan bezmiş. Şu an güzel bir ortalama yakaladığımı düşünüyorum. Sanırım biraz bayır aşağı. Servisi sollamam gerekecek mi onu düşünüyorum. Muhtemelen gerekecek. Ya da benimle aynı anda hareket edecek. Evet, mükemmel. Arkamızda boştu. Direkt sola geçebilirdi. Beni yavaşlattı. Olsun. Arkadaşlar tükürmem gerekiyor. Aşırı derecede balgam oldu. Yolu yarıladık. Belki yarıdan biraz daha fazla. Ben sadece ortalamamı bozduğu için üzüldüm. Şu an daha yavaş. Ay. Emniyet şeridi bitti. O araya da kendimi sıkıştırmak istemiyorum. Arkamdan gelen ona göre gelsin. Yapabileceğim bir şey yok. Bana sövmek yerine belediyeye sövebilirler. Teşekkürler.
Ah! Bu yeşilde de geçmemiz lazım. Allah'ın işine bak ya. Nasılsın abi? İyi misin? Adam şaşırdı. Bu araba sola dönecek. Beni gör. Gördü. Ah, yoruldum. Bacağım kırık hala. Dizimde kireçlenme var. Dizim ağrıyor. Ama güzel bir şey bunlar. Vazgeçilmiyor kolay kolay. Kimisi bunu kokuyor der, yemez. Amelelik der. Bilmez. Ama bence yapılabilecek en güzel sporlardan biri. Ben böyle düşünüyorum. Tabii dediğim gibi riskleri var. Arkam boş, o yüzden yolun ortasından gidiyorum. Ayağım pedalan kaydı. Anlık olarak Mudanya'ya giriş yapmış bulunmaktayız. Bilen bilir. Ben yavaşlamayacağım mesela burada. Motorcu abi bana çarpmasın. Şöyle sola geçelim. Soldan devam edeceğiz. Motorcu abinin sıkıntıları var. Sinyalsiz kullanıyor motoru. Zaten motorda sinyal yakan ultra mega motorcudur. Bu adam ters şeride girmiş. PTT'ye de geldik bu arada. Uygun bir yere bisikletimizi kilitleyelim. Ah. Şimdi daha taş çekiyor olabilir. Şöyle iç tarafa kilitleriz biz bunu. Geldik.